Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım Digimon Taso dosyasına ikinci set Digimon tasolarımı yerleştireceğim. Şurada birinci setim var. Sıralı bir şekilde dizdim. Şimdi yeni gelen dosyamıza yerleştireceğiz bunları. Böyle bir video çekmek istedim. Bir numarada Agumon ile başlıyor Digimon tasoları. Şöyle. Şu ikinci set Digimon dosya tasolarım. Şöyle küçük kullanışlı bir dosya aldım. Sağ olsun arkadaşım hediye etti. Şimdi tasolarımızı yerleştirelim. Koleksiyondaki yerini alsın. bir, iki, üç, dört diye hepsini sıralı şekilde devam ediyor zaten. Tasoların uçları kıvrımlı olduğu için biraz uğraştırıyor. Şöyle çok güzel bir dosya oldu. altı tane alıyor. on beş tane var. on beş tane de tasoları yerleştireceğiz. Şöyle ilk altı şeklinde. Hepsini sıralı dizmiştim ben zaten. Buradan alıp alıp dosyalardaki yerlerine geçireceğiz. Birinci setteki tasolarım kırıksız olanlar var. Çoğu yani bayağı bir kırıksız olan var. yirmi tane, yirmi beş tane kadar. Onlar kolay geçiyor da bu ikinci set olduğu için biraz uğraştıracak. Digimon Taso'da Digimon olarak en değerlerinden, nadirlerinden birisidir Etemon. Öyle görünür e, Digimon Taso piyasasında.
En para edeni, en arananı Etemon tasosudur. Digimon tasosu artı elli ve eksi elli diye ayrılır. Karakterler diye ayrılır. elli numaranın altındakileri biraz daha maddi olarak baktığımızda ve bulunurluk olarak baktığımızda elde edebilme şansımız yüksektir. Öyle bir piyasa edinmiş. Şöyle birer birer yerleştirelim. Tasoların hepsi temiz kondisyon. Sadece kırık olmaları, kırık olmasaydı daha iyi olurdu. Zaten bu tasonun da oynanış şekli kırarak oynanırdı yani. Tasonun uçlarını açacaksınız ki şöyle bastırdığınızda ters çevireceksiniz. Agumon'un gelişmişi Greymon. Öyle oynandığı için tabi o dönemde herkes kırıyordu. Eğer koleksiyon yapmak istiyorsanız da herhangi bir ürünü olduğu gibi saklamanız gerekiyor. Poşetinde saklamanız gerekir. Koleksiyonun en belirgin özelliği orijinal olmasıdır. İlk çıktığı gibidir. Bu da bitti. Tasolar kıvrımlı olması biraz yavaşlatıyor tabi de. Bu Koromon. Şurada arkalarında özellikleri yazıyor. İsim, seviyesi, grubu, büyüklüğü, teknik vuruşları falan yazmakta. Hepsinin arkasında e, belirgin özellikleri yer alıyor arkadaşlar. Mamutmon.
Diğer videolarımda da bahsetmişimdir. Eğer elinizde tasolar varsa takas etmek istediğiniz ya da eksik olan tasolarınız irtibata geçebilirsiniz. Elimde bir bayağı bir taso koleksiyonu var. Aramakta olduğum eksik tasolarım var. Pokemon tasosunda eş iki arkasında taso iki eş yazar. Yani taso iki yazar. Eş tasosunu aramaktayım. Eğer takas etmek isterseniz elinizde varsa satın da alabilirim. Tasolar çıktığı dönemin en sevilen oyunlarından birisiydi biliyorsunuz. O dönemi, o dönemi yaşadıysanız, taso oynadıysanız, yani hepimizin hayatında bir yeri vardır tasonun. Sokak sokak gezip taso kapışmaları, kazandıktan sonra büyük abilerin kapıştırdığı tasolar olurdu böyle. Yüksek bir yere çıkıp taso kapıştırması yapardı. Kapış kapışana. Atarlardı, biz onları toplardık. Çok güzel bir oyundu. Oyun aletiydi, aracıydı. Şimdi koleksiyon parçası olarak gündemde. Günümüze kadar saklandı. iki bin bir yılında basılmış mesela Digimon tasosu. yirmi yıllık bir mazisi var. Ve hala tertemizler. Koleksiyon en güzelliği de en, en güzel yanı da budur yani. Elinizdeki ürüne değer verirsiniz. Onu saklamaya çalışırsınız. Çünkü bunlarda hatıralarınız canlanır. O dönemler aklınıza gelir. Şimdi yeni dönem tasoları da çıkıyor. Ama yeni dönem tasoları bu döneme yetişmiş olan kişilere bu, e, bu zevki vermediğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Çünkü bizim çocukluğumuzun olduğu için bizim için ayrı bir yeri var. Şimdiki dönemin çocukları da kendi e, tasoları kendi dönemi için aynı şeyi hisseder tabii de. Şimdi mesela çıkmış olan tasoları koleksiyon olarak çok toplayanı yok yani. Aslında onlar da taso. Ama bunlar kadar değer görmedi. Bunlarda bir birikim var. yirmi yılın geçmişi var üstünde.
Bu Tokomon. Bunlar Digimon evrimlerinin ilk hali arkadaşlar. Bebeklik hali yani. Bu şekilde görünmekte. Sonra evrim geçiriyorlar. Beklerdik hep böyle okula gitmeden önce sabah erken başlardı. Ya da okuldan geldikten sonra da öğleden sonra da verilirdi televizyonlarda. Televizyon başında hazır beklerdik. Unimon. Bu kırk bir numara. Birazdan karakter tasolarına başlayacak. Seri ona göre yapılmış. Bu küçükleri zaten hep karakterlerin tasoları. Karakterlerin yanında gezdirdikleri tasolar. Ve sonra işte dediğim gibi evrimleşmiş halleri, savaştıkları Digimonlar, diğer kişilerin sahip olduğu Digimonlar falan. Taso oynamak da bir yetenek isterdi arkadaşlar. Böyle herkes tasoyu başaramazdı. Böyle bazı tasolar uğur getirdiğine inanılırdı. Biz de kaflik derdik biz onlara. Daha güçlü olduğuna inanırdık. Bu kimmiş? Bu Yokomon tasosu. kırk üç numaraymış. Karakter tasolarına başladı. kırk dört numarada Joey var. Bakın arkada Joey'nin Digimon'u da yer, e, yer verilmiş. Onu da gösteriyor. Sonra Matt geliyor. Bunun da arkada Digimon'u var. Şöyle. Tsunomon. Matt'in taso Digimon'uymuş. Karakterlerin içinde de tabii önemli olanları var. Ana karakterleri var, yardımcı karakterleri var. Mesela Beyblade'de, Pokemon'da, Digimon'da hepsinin ana karakterleri oluyor. Sora kırk yedi numaraymış. Sora'nın tas Digimon'da Yokomon hemen üzerine denk geldi.
Tabi Digimon'da da ana karakter Tai. Tai karakteri piyasa bazında değerlidir. Kırıksız olması çok çok değer katar koleksiyonerler için. Tabi bu ikinci setim benim. İkisi de kırıklıydı. kırk dokuz numara. elli numaradayız. Şimdi elli artı dediğimiz kısım tasoları gelmekte arkadaşlar. elli bir numara. Ya bulunurluğu daha bir zor gibi. Neyse fiyat olarak da farklı gidiyor. Biraz daha değerli oluyor satışlarda. Koleksiyon toplamak isteyenler biraz daha zorlanıyor sanki bunları bulurken ama bulunuyorlar bir şekilde. elli üç numara. Virüs sınıfındaymış. Zehirli fare. Dinozor grubunda alev patlaması vuruşu varmış. Şöyle bir Digimon var. İsmi Datamon. Göründüğü üzere böyle robot gibi. Beyin. Koleksiyon yaparken elinizdeki ürün ne kadar temizse o kadar değerli olur. O kadar güzel olur. Gerek sergilemesi, gerek kendi koleksiyon keyfiniz için. Silik olanlar da var. Silik tasolar. Onlar da yılların vermiş olduğu bir yorgunluğu ifade etmekte aslında. Ne kadar çok oynandığını, o tasonun üzerine ne kadar emek verildiğini gösterir benim için.
Ama tabii koleksiyon yaparken her şeyin temizi bir yerden, yani bir cipsten çıktığı ilk hali daha değer katar. Kimmiş bu? Tokugumon, örümcek virüsmüş. Bu da zehirli, ağ zehirli tel atıyormuş. Şöyle az kaldı arkadaşlar. Az değil tabii, doksan tane taso tek tek dosyaya koymaya çalışıyoruz. Ve kenarlarının kıvrımlı olması işimi biraz daha yavaşlatıyor. Tabii bunun en güzel yanı da bu. Tasolara dokunmak, onlarla uğraşmak. Gatomon. En sevdiğim karakter de şu. Gekomon. Kurbağayı sevdiğim için, kurbağa hayvanı sevdiğim için bu benim için e, çok güzel bir taso. Şimdi elimde iki set var demiştim. İki seti de tamamladım. Setlerde bulamadığım tek bir e, Digimon kaldı. İki sette sadece o tasoyu bekliyor. Yok yani o tasoyu bulamıyorum. Bulsam da tek taso için e, kargo yapmaya, kargoyla almaya gerek duymamıştım. Bir tane bulabiliyorsun. İkinci set açıkta kalıyor. Tekrar aramak zorunda kalıyorsunuz. Birazdan benim için Joker dediğim taso gelecek arkadaşlar. Onu göstereceğim. Yani o tasoyu bulduğum zaman setim tamamlanmış olacaktı. Buldum tabii. Ama çok güzel bir e, hikayesi var benim için. Yani iki seti de tamamlamamda e, bir can alıcı tasoydu yani. altmış yedi numaradayız şu anda. altmış sekiz numaralı tasoyu koyuyoruz. altmış dokuz numarada Agumon'un gelişmiş hali var. Agumon, Greymon, Metal Greymon diye.
Bu iyi karakter. İyi sınıfta. Güçlü bir Digimon'dur. Şöyle sevimli bir ayı var. Panda. Ama kukla yazıyor arkasında. Sınıfı kuklaymış. Az kaldı arkadaşlar. Yerleşmeyi tamamlayacağız birazdan. Böyle koleksiyonları dosyalarda biriktirmek çok güzel oluyor. Hem daha uzun süre saklanabilir, hem de daha fazla korunabilir. Darbelerden, çizilmeden, kırılmadan. O yüzden koleksiyon yapıyorsanız dosyalara koymanızı tavsiye ederim. yetmiş iki tane oldu arkadaşlar. üç tane kaldı. Bunlar hep bebek Digimonlar. Ufak halleri. Kimisi iyi karakter, kimisi kötü karakter diye ayrılıyor. Mesela grup mikro sıfır nokta beş nokta sıfır küçücük bir Digimon. Şunu da yerleştirelim. Bu cellat gibi. Arkasında şey var, orak var. Hayalet Digimon'uymuş. Pantomon. Tırpanı var. Gölge, kutsal zaman, güçlü, böyle değişik özellikler. Şimdi az önce bahsettiğim aradığım tek eksik buydu. Bir yer, e, bir arkadaştan taso aldım. Digimon tasolarının da olduğunu söyledi. Ama hangi tasoların olduğunu hiç bilmiyorum. Kargo elime ulaştı. E, tasoları açtım. Kontrol ediyorum neler varmış. Çünkü bazılarını ben de bilmiyordum ne olduğunu. Dediğim gibi iki set Digimon'um var. iki sette de bu eksim var. Piximon. Kargoyu açtım. Digimon'ları kontrol ediyorum. Kargonun içerisinde iki tane Piximon tasosu olduğunu gördüm. Yani böyle şans diyelim, kısmet diyelim. Böyle arasanız bulamazsınız yani. Bir tek eksiğiniz var. İki seriyi tamamlayacaksınız. Ama aldığınız kargonun içerisinden de iki tane tek eksiğiniz olan taso çıkıyor. Şunun sayesinde iki tane çıktı. Ee, birinci seri ve ikinci seriyi de tamamlamış oldum.
Şöyle. yetmiş sekizinci yerine koyduk. Az kaldı arkadaşlar. on iki tane tasomuz kaldı. Salamon. Acemi sınıfındaymış. Grubu ve sınıfı bilinmiyormuş. Büyüklüğü bilinmiyormuş. Küçük, sevimli bir Digimon. En sevimlilerden birisidir yani. Pembe yanaklı köpek. Gücü bilinmiyor. Sınıfı da bilinmiyor. Öyle boş beleş bir Digimon yapmışlar gibi ama tabii hepsinin bir görevi var yani. Benim için en güçlü olduğunu düşündüğüm Digimon'da Skull Greymon. İskelet, karanlık atış, çifte karanlık atış, karanlık atış özellikleri var. Sınıfı zaten üstün. Bayağı bir resimden bile ne kadar güçlü olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bunu da yerleştirelim. Diğer şeylerde de öyle. Mesela e, koleksiyon yaptığımız Pokemon tasoları var. Jet taso. birden yetmişe kadar ve yetmiş üstü diye ayrılıyor. Numaralandırılmış yani öyle geçiyor artık. bir yetmiş, bir ile yetmiş arası beş, on, on beş lira. yetmiş numaranın üstüne geldiğimiz zaman fiyatlar değişiyor. Bulunurluğu çok nadirmiş gibi fiyatları oynuyor. Çok fark ediyor hatta. Tabii koleksiyon yapmak isteyenler için biraz sıkıntılı. Çünkü yüksek fiyatlar çekildiği için koleksiyon tamamlamakta biraz e, yavaş davranıyoruz. Alım gücüne dayalı olduğu için yirmi yıllık bir ürün artık her yerde bulamıyorsunuz. Bakkallarda cipsin içinde de çıkmıyor tabii. Ona göre bir piyasası var.
Tabii benim ikinci setim. Ama yedekte daha, yani set dışı aynı olarak baktığımda yüz elli tane daha Digimon tasom var. Bir sette doksan tane taso olduğunu sayarsak, saydığımızda iki set yüz seksen, yani yüz elli tane falan vardır yedeğimde dışarıda. Farklı farklı olanlar, aynılarından üç beş tane olanlar. Bayağı bir tasom yap, topladım. Üçüncü setimi de yapacaktım. Üçüncü seti gerek duymadım. Vardı, onları hep takas ettim. Eksiklerimi aldım. Ya da bir başka arkadaşın eksiklerini tamamlamak için sattım. Şöyle arkadaşlar, bir doksan arası Digimon tasolarımızı yerleştirmesini yaptım dosyaya. Tabi bunlar kıvrımlı olduğu için şöyle biraz şişti. Digimon tasolarımızın yerleşmesini yaptım arkadaşlar. Şöyle kendimce güzel oldu. Çok beğendim. Hediye eden arkadaşa da buradan teşekkürlerimi tekrar sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.